Kars, medeniyetin kadim şehri. Kars'ın ilk izleri milattan önce dokuzuncu yüzyılda Urartu Krallığı dönemine dayanır. Ancak Kars için en derin izleri bırakan dönem Orta Çağ'da Bagratuni Hanedanı yani Ermeni Krallığı zamanında geldi. dokuzuncu yüzyılın ortalarında Ermeni krallarından Aşot Bagratuni Kars'ın başkenti yaptı. O dönemde şehir surlarla çevrelendi, kiliseler ve saraylar inşa edildi. Kars Kalesi'nin ilk temel taşları da bu dönemde atıldı. bin dokuz yüz altmış bir yılında Ani'nin başkent yapılmasıyla Kars çevresinde büyük bir kültürel ve sanatsal yükseliş yaşadı. Özellikle onuncu yüzyılda Ermeni sanatının ve mimarisinin önemli bir merkezine dönüştü. on altıncı yüzyılda Osmanlı İmparatorluğu topraklarına katıldı. Ancak Kars'ın kaderi on dokuzuncu yüzyılda yeniden değişti. Kars, Rus İmparatorluğu'nun eline geçtiğinde şehirdeki Ermeni nüfus yeniden arttı. Ermeniler, Ruslar ve diğer halklar birlikte yeni bir şehir dokusu oluşturdu. Bu dönemde yapılan bazı taş binaların mimarisinde Ermeni ustaların izleri açıkça görülür. Birinci Dünya Savaşı ve ardından gelen Kars Antlaşması ile Kars, Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisine dahil oldu. Bugün Kars, coğrafyamızın tarihi hafızasında özel bir yere sahip bir şehir olmanın ötesinde yüzyıllar boyunca kültürlerin buluştuğu, çatıştığı ve kaynaştığı bir yer. Taşlarında, kalelerinde ve harabelerinde hala geçmişin fısıltıları duyuyor. Kars merkezinde bulunan Surp Arakelots Kilisesi bu dönemin en önemli eserlerinden biridir. Şimdi kilisenin yeni adı Kümbet Camii'dir. Kars bir sınır şehri olarak sadece coğrafyaları değil, yüzyılların hafızası da birbirine bağlıyor. Her taş parçası bu kadim şehrin sessiz ama güçlü tarihini anlatıyor. YouTube kanalıma abone olarak Lakerda bursuna destek verebilirsiniz.